Herkese merhaba arkadaşlar. CBR 250 hakkında en çok sorulan soruların hepsini böyle topladım. Tek tek cevaplayacağım. Öncelikle soruları okuyayım. Şimdi crank kırıyor mu? Nasıl yakıyor? Top speed kaç? Alınır mı? Açık egzoz takılır mı? Standa çevrilir mi? Başlangıç motoru olur mu? R25'i geçer mi? Ayaklık çok kısa. İşte bunun için nasıl bir çözüm bulunur? Orijinalde tabii bu. Ondan sonra selenin orada Honda yazan parça var, çok oynuyor. Şu kısım. Bakım aralığı kaç kilometre? Modifiye olarak neler yapılabilir? Arka lastik 150'lik taksak sorun olur mu? Orijinal ayna mı, spor ayna mı? Sorular bunlar. Şimdi tek tek hepsine cevap vereceğim. Başlayalım. Crank kırıyor mu? İlk soru bu. Şöyle ki bakımlarını zamanında yaparsak, yani 4000 kilometrede bir bakımlarını yaparsak, aksatmazsak, motoru ısıtıp da binersek, yani marşa bastığımızda önce bekleyelim, bir dakika falan bekleyelim, şu bir diş yansın en azından, ondan sonra binelim motora. Niye? Isınmadan, çünkü hemen daha yağ motora dağılmadan hemen binip gitmeyelim. Bunu yaparsak, boş viteste kesiye sokmazsak, motoru zorlamazsak, sürekli top speed denemezsek crank kırmaz. Ama boş viteste kesiye sokarsan veyahut da ısıtmadan direkt marşa basar basmaz hemen gaz açıp gidersen crank kırabilir. Ben yaklaşık 15.000 kilometredir kullanıyorum. Şu ana kadar crankla ilgili bir sorunum olmadı. CBR 250 inceleme videosunu attıktan sonra Instagram'dan ara ara mesajlar geliyor. Crank kırdın mı? Ne zaman kıracağım falan. <laughs> Ne zaman kıracağını abart tabii ama işte crank kırdın mı falan gibi sorular geliyor. Kırmadım. Kırmayı da düşünmüyorum çünkü boş viteste kesici yapmıyorum. Gerçekten tek silindire güzel çıkmıyor ses. Yani bir çift silindir, 4 silindir olsa kesici güzel olur da tek silindirde kesici de güzel olmuyor. Yani bunları yapmazsak crank kırmaz. Crank olayı bu şekilde. İkinci soru, nasıl yakıyor? Şöyle ki düşük devir kullanımında 2.9 litre yakabildim ben 100 km üzerinde. Yani 4-5 bin devirden bahsediyorum. Yüksek devir kullanımında tapa gaz gezmelerde en fazla 4.2 litre yakabildim. Yani internette falan 2.5'a düştüğünü söyleyenler var, 5'e çıktığını söyleyenler var. Bende o kadar olmadı. Yani şöyle söyleyeyim, düşük devirde kullanımla yaklaşık 450 km gidiyorken tapa gaz gezdiğinizde ben 250 km civarı gitmiştim. Yani buradan İzmir'e kadar falan gitmiştim, bitmişti depo. Full depoyu bitirmiştim. Bodrum'dan İzmir'e 250 km civarı. Yani o şekilde. Üçüncü soru, top speed kaç? Fabrika verilerinde 170 olarak görünüyor. Yani sana Honda 170 yapabilirsin diyor ama ben bizzat 174'ü gördüm. Daha fazla görenleri var. Yani bu orijinal ayarlardan bahsediyorum tabii. Orijinalde 170. Yazılım atıyorlar, piston büyütüyorlar, crank bir şeyler yapıyorlar, şunlar bunlar falan derken 180-190 oluyor ama motor ömrünü yiyor. Yani bunlara gerek yok bence. 170 göreceğine 180 göreceksin ama motorun ömrünü yarı yarıya yiyeceksin gibi. Yani tavsiye etmem. Yani size kalmış bir durum. CBR 250 alınır mı? Yani bence alınır. Crank sorununu herkesin gözüne ilk gelen sorun. Dediğim gibi bakımlarını düzenli yaparsanız, düzenli bir şekilde bakım yaparsanız, Boş destek kesiye sokmazsanız alınır bir motor. Şu an sıfırları yok. 2017 modeli son. 18 kasası yok. Ama hala güzel makine gidiyor. Açık egzoz alınır mı? Açık egzoz biraz tercih meselesi ama tavsiye etmem. Niye tavsiye etmem? Tek silindir abi. Şimdi bak buna biniyorsun. Tamam hani motora binince şekli şemali güzel, her şey 10 numara. Hani böyle kafenin önünden falan geçiyorsun, bakıyorlar ediyorlar falan, çok güzel ama hani bunda ses bekleme bundan. Bundan sesini bekleme. Bundan gidişini bekle. Seni götürüyor mu onu bekle. Az yakışını bekle. Hani şeklini şemali bekle, ses bekleme. Çünkü tek silindir motora biniyorsun. Kalkıp buna egzoz takarsan ne olacak? Böyle değişik sesler çıkartacak. Hiç güzel olmayacak. Hani tok bir ses gelmeyecek. Cırtlak bir ses çıkacak. Hani o güzel gelen ses, güzel şöyle dışarıdan baktığında böyle aa güzel motor geçiyor falan diyenler var ya, o sesi duyunca lan bu ne lan falan diyecekler böyle. O ses o güzelliği de alıp götürecek yani. O yüzden tavsiye etmem. Ayrıca cezayı da unutmayın. Cezası da var. Standa çevrilir mi? Çevrilir. Bak şunları bir söküyorsun, tamam mı? Bunları söküyorsun. İşte arka dişliği falan değiştiriyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. Kafa garajına oynuyorsun. Şunlara bir şeyler yapıyorsun falan. Ne bileyim. Buraya ayak freni koyuyorsun falan. Al sana stand CBR 250 mis gibi. Yapılabilir. Başlangıç motoru olur mu? İşte en mühim konulardan bir tanesi. Çoğunluk bir kesime göre olur, bana göre olmaz. Niye bana göre olmaz onu söyleyeyim. Bana göre her zaman CBR demişim, pardon, 125'lik motor başlangıç olmalı. 125'lik, 150'lik falan o şekilde yani. Niye bu olmaz diyorum. Şimdi kıyaslama yapalım. CBR 250, hatta şöyle telefonu da bırakayım. CBR 250 ile başlamak, CBR 125 ile başlamak. Şöyle özetleyeyim. CBR 250 ile başlayan kişi gaz tepkimesine hızlı bir şekilde alışacak. Çünkü CBR 250, 250 cc sınıfında en sert gaz tepkimesine sahip. Direkt gaz açınca şahlanıyor. Bu var. Ağırlık olarak CBR 125 veya genel 125'ler 140 kilodan fazla olmazken bu motor 165 kilo. Bu ikinci bir şey. Ağırlık farkı var, gaz tepkimesi farkı var, fren farkı var. Bunun frenleri daha iyi. Şimdi bununla başlayan bir adam iyi frene alışacak. İyi frene alışınca ne olacak? Zamanla araç takip mesafesini falan umursamayacak. Basacak, ya dururum falan deyip geçecek. Veyahut da güzel gaz tepkimesine alışacağı için sollamalara falan çıkacak daha tecrübesi olmadan. Ben buradan geçerim falan deyip. Hiçbir kaza tecrübesi, yol tecrübesi olmadan bunları yapmaya kalkacak. Gaza alışan biri de kalkıp yani ben 250'lik motora biniyorum ama işte 50'ye geçmem diyemez. Kendini kandırırsınız ancak. O da zaten bir yere kadar, bir yerden sonra basar gidersiniz. O yüzden buna alışıyor olacak. Üçüncü bir şey de ağırlık olayı. Yokuş aşağı, yokuş yukarı durduğumuzda ışıklarda olsun veya herhangi bir yerde olsun motorun ağırlığı üzerimize binecek. Yani 140 kiloyu taşımaktansa 165 kiloyu tercih etmiş olacağız. Bu da öyle kolay değil. Özellikle motora yeni başlayan biri hemen ağırlığını motora da veremez. Yani motorun ağırlığı kendi üzerine biner. Ağırlığı motora veremez. Buna alışana kadar düşme payı çok fazla. Düşerse kendi kendine masraf çıkarır. Yani bu yüzden 125'i daha çok tavsiye ederim. 125'likte başlayan adam kötü frene alışacak bir kere bak. Kötü frene alışınca tamam, frene basıyorsun motor durmuyor. Araç takip mesafesini mecburi anlamak, uygulamak zorunda kalacak. Çünkü motor durmuyor. Durmazsa girecek içine. Ben bir yıl CBR 125'te Frensiz kullandım neredeyse. Ondan sonra gaz tepkimesi yok. Açıyorsun gazı, 100'e çıkması 10 saniyeden daha fazla. O hey gidime 100'e çıkacak da gideceksin. CBR 125 veya 125'lik motorlar. Ondan sonra ağırlık olayı yok. 140 kilo oyuncak gibi böyle o aldır kaldır falan böyle. Düşme olayı yok. Yokuş aşağı yokuş yukarı dur. Tek ayakla dur. Rahat dur. Rahat. 250'likte öyle değil ama gaz tepkimesi var. Bunda hız yapmaya alacak, makaslara girecek, şunları yapacak, bunları yapacak. Hele ki bir motor grubuna dahil oldu mu, işte beraber grup sürüş falan bir şey oldu mu hadi bakalım. Nereden patlarsa. O yüzden benim tavsiyem her zaman 125. 250 tavsiye etmiyorum. Tabii size kalmış bir şey. En çok sorulan sorulardan bir tanesi R25'i geçer mi? R25, MT25 falan. Şöyle anlatayım. Gaz tepkimesi iyi olduğu için ve torku beygiri düşük devirde verdiği için kalkışta her türlü geçiyor. Yani çok fazla R25 ile MT25'le denedim. Kalkışta her türlü cepte yani bu önde gidiyor. Ama o şöyle 100-120'ye kadar falan. 100-120'ye geldikten sonra hadi bakalım R25 gidiyor, sen de ha iyi gidiyormuş ha falan diye arkasından izliyorsun. Yakalama şansın yok. Deneme boşuna. Hani şöyle ki 140'a çok rahat geliyor makine. 140'tan sonra böyle 150 yapsam mı? İşte 150 oldu hadi bir 160'a gidelim. 160 oldu ya 170'e bir bakıp çıkayım falan böyle. 170'e geldim hadi görüşürüz tekrar aşağı. Böyle yani. R25 öyle değil tabii, o biraz daha hızlı gidiyor. Çift silindir olduğu için biraz daha beygiri falan yüksek olduğu için o şekilde. MT25 zaten aynısı. R25, MT25 aynı motor bloğu olduğu için aynı şey, pek değişim yok.
Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Ayaklık çok kısa, nasıl çözüm bulacağız? Cidden öyle bir sıkıntı var. Motoru ilk aldığımda bende de oldu. Düz bir zemin düşünün. Burası düz değil şu an, burada olmuyor da. Düz bir zemin düşünün. Düz bir zeminde koyduğunuzda motor şöyle oluyor. Koydunuz ya böyle. Böyle ayaklıkta bir sıkıntı oluyor. Dik kalıyor motor. Hani biri gelip şöyle bir dokunsa bir şey yapsa gidecek bu diğer tarafa. Bunu nasıl çözeceğiz? Ben sanayiye götürdüm. Güvendiğim bir usta vardı. Verdim. Artık bunu çekti mi bir şeyler mi yaptı? Oynadı biraz ayaklıkla. Şu an iyi bir hale geldi. Düzlükte de benim için sıkıntı olmuyor. Ama daha önce hiçbir motorda bu sıkıntı yaşamamıştım. Bunda var CBR 250'de. Veya bu kasasında artık o kadarını bilmiyorum da. Ayaklık düz yolda sıkıntı çıkarıyor. İyice ayarlamanız gerekiyor. Yoksa dik kalıyor motor. Yatar, bu şekilde yatar pozisyona gelmiyor. Şöyle dik kalıyor. Yani şu anda olduğu gibi şöyle dik kalıyor. Böyle biri dokunsa uçup gidecekmiş gibi oluyor. O yüzden bunu bir sanayiye götürüp bir ustada hallettirmek lazım. Bu şekilde ayaklık sorunu. Selenin orada Honda yazan parça çok oynuyor. Şimdi şu. Şöyle göstereyim onu da.
Şu parça, evet. Bende de ilk başta çok oynuyordu şu şekilde. Bayağı titriyordu. Ben şöyle bir şey yaptım. Altına bunun kağıt sıkıştırdım. Yani şu an gene oynuyor ama azaldı en azından. Titreşimi kesti böyle. Yoksa daha fazlaydı. Bu da bu şekilde hallolabiliyor. Bakım aralığı kaç kilometre? Şimdi fabrika verilerinde kullanım kılavuzunda sana söylendiği bildiğim kadarıyla 4000, okumadım gerçi o kılavuzu da, yalan olmasın. 4000 kilometre bir işte ne bileyim yağ değişir, hava filtresi değişir. İki bakıma bir falan belki yağ filtresi değişir falan. Onu hiç okumadım onu. Yalan söylemeyeyim. Ama benim yaptığım şu, benim uyguladığım şu. 4000 kilometrede bir yağını değiştirdim. Tamam. Araba geliyor, biraz kenara gelsene. Ondan sonra yağ filtresini pek değiştirmem. Çünkü çok ihtiyaç olmuyor. Hava filtresini de 10.000'e bir değiştiririm. Niye diye soracak olursanız eğer, zaten bunun hava filtresi ta şuralarda, hani şu deponun şuralarda falan böyle. Hani buraya toz falan bir şey gelmiyor ki ben Bodrum'dayım, hani burada çok toz, toprak, çamur falan bir şey de olmuyor genelde. Kirlenmiyor yani, değiştirdiğim zaman fuzuli masraf oluyor. Hani iki sefer yaptım. 4000'de bir değiştirmeye kalktım. Çıkarıyorum hava filtresini, hiçbir şey yok. Tertemiz. Yani geri sok yerine. En fazla bir kompresörle hava tutarsın, bir şey yaparsın. O kadar yani. O yüzden 4000'de bir yağ. İşte bana kalırsa 10.000'de bir hava filtresi. İşte bu zaten bittiği zaman değiştiririz. İşte 10.000'de bir diye kendinizi şartlandırmayın. Tabii 10.000'de bir olsa daha iyi olur ama işte şu an fiyatlar falan çok arttığı için bitince değiştirir artık o. Bu şekilde bakım aralığı. Modifiye olarak neler yapılabilir? Modifiye olarak şunlar olabilir. Öncelikle spor cam. Burada normalde düzdür bunun camı, böyle karşıdan karşıya geçer. Hani ona eğer düz cam varsa, spor cam yoksa eğer cam filmi çektiririm ona. Siyah olsun yani. Siyah güzel oluyor. Tercih meselesi tabii de. Bu yapılabilir. Ayna spor cam takılabilir. Çünkü orijinal aynalar şöyle ki, telefonu bırakayım şöyle. Orijinal ayna biraz daha uzun. Şuraya falan geliyor. Biraz böyle sırıtıyor. Bu olabilir. Debriyaj için manet koruma olabilir. Hani debriyajda olsun, frende olsun. Manet koruma takılabilir. Şöyle şuraya geliyor. Ondan sonra elcik değiştirilebilir. Gidon topuzu değiştirebilir. Ondan sonra şu yan taraflara genelde şey yapıyorlar. Şu yazıları falan söküp böyle köpek balığı tasarımı falan yapıyorlar. Onlar olabilir. Şu ön tarafta daha sonra farın altına winglet takılabiliyor. Bende var şu an, evde var, takamadım bir türlü, beceremedim. Şöyle sakal gibi oluyor. Şu winglet takılabiliyor buraya. Bu olabilir. Sinyallerde değişim olabilir. Gömme sinyal takılır veya da farklı bir şey takılabilir. Bu olabilir. Şu basamaklar, pegler değiştirilebilir. Hani daha güzel bir şey. Aslında bunlar güzel ama hani zevk yani sonuçta. Bunlar değiştirilebilir. Şu kanatlar boyanabilir. Yani herhangi bir yer boyanabilir. Bu size kalmış tamamen. Başka ne yapılabilir? Şu kuyruk çıkarılıp takılabilir. Şu çıkarılır, kısaltılır, bir şeyler yapılır ve son olarak egzoz değiştirilir. Yani CBR 250 benim bildiğim kadarıyla modifiye bunlar yapılabilir. Arka lastik 150'lik taksak sorun çıkar mı? Hiçbir sıkıntı çıkmaz. Şu an benim motorumda 150'lik Diablo Rosso 2 var. 150 150 17 inçte 150 60'tı, aynen 150 60'tı. 150 60 almıştım. 70'ini bulamamıştım çünkü. 150 60 var. Hani çamurlar falan da sürtmüyor yani, hiçbir sıkıntı yok. Kullanılabiliyor.
Ondan sonra son sorumuz, orijinal ayna mı spor ayna mı? Şimdi şöyle ki onu şöyle anlatayım. Motor hakimiyetimiz varsa, daha önce motor çok kullandıysak, CBR 250'de de kendimize güveniyorsak spor ayna kullanılabilir. Çünkü alışkınız artık, aynaları falan biliyoruz. Çoğunluğu böyle yani. O yüzden spor cam takılabilir ama spor ayna pardon, spor ayna takılabilir ama motoru yeni öğreniyorsak, başlangıç motoru olarak düşünüyorsak veyahut da başka motorlar kullanıp daha çok tecrübeli değilsek, CBR 250'ye geçiyorsak değil. Spor ayna değil de orijinal aynayı tavsiye ederim. Niye diye soracak olursanız bu uzun aynalar, orijinal aynalar CBR 125'te de 250 aynı. Bütün motorlar içerisinde en güzel arka tarafı gösteren şeyler. Hani arkayı, geri kalan arka taraftaki yolu Full HD izliyorsunuz. Kör nokta yok denilebilecek kadar az. Var yine yok değil ama var. Şöyle şöyle baksan yetiyor. Şöyle kafayı çok az çevirmeyle yetiyor. Bunda mesela ben oturduğum zaman motorun üzerine hani aynanın yarısı zaten omuzları gösteriyor. Yani yarısından sonra bana pay veriyor. Arka tarafı al biraz da bak falan filan gibisinden. Ama alıştım ben buna. Zaten şerit değiştirmelerde şunlarda bunlarda hep böyle dönüp bakıyorum artık, alışkanlık haline geldi. Yeni başlayanlar için spor aynayı tavsiye etmem. Hani biraz tecrübe sahibi olun, motora alışın, aynaya alışın. İşte motorun gidişine şuna alışın. Ondan sonra tekrar spor aynaya çevirirsiniz. Spor aynanın dezavantajı ne var? İşte tam göstermiyor yeni başlayanlar için. Orijinalin dezavantajı ne var? Araya giremiyorsunuz. Bu kadar böyle. Aralara falan geçme olayı yok yani. CBR 250 hakkında Instagram'dan falan gelen sorular bunlardı. Varsa ekstra bir sorunuz yorumlara yazın. Cevaplarım bildiğim kadarıyla. Kendinize iyi bakın. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere.